Merhaba arkadaşlar, bir türev sorusu ile karşınızdayız. Bize bir fonksiyon grafiği verilmiş ve bizden toplam sembolü kullanarak f'in türevindeki eşitin 68 olduğunu söylemiş ve bizden n değeri isteniyor. Öncelikle biz gelin ne yapalım? Fonksiyonu yazmaya çalışalım. Analitik bilgisinden arkadaşlar burası 1 burası 4 yani eğimimiz 4 olduğu için 4x yazdık. Bir yazınca satır çıkması gerekiyor. Fonksiyonumuz 4x eksi 4 oldu. Şimdi bu fonksiyonun türevini alalım. Ki 4'tür. Toplam sembolü yani sigma'yı yerine yazalım. Bakalım ne diyor? Bu yani f türev 1 artı F türev 2 artı böyle geldik. F türev n. Bu 68'miş. E bu sabit 4'ler gelecek. 68'miş. Kaç tane var burada? N tane var arkadaşlar. 4n 68 n'imiz ne oldu? 17 oldu. Değişikli cevabımız.